Merhaba. Bugün bu örneğin yapılışını göstereceğim size. Ben böyle bir erkek beresi yaptım. Şöyle. Bunun ipliğinin ne olduğunu aşağıya yazacağım. Şimdi bu bereyi yaparken 98 ilmek başladım. 10-12 sıra ikili lastik yani yaptım. Yani 2 düz, 2 ters. Daha sonra bu berenin buradan buraya kadar 23 santim olmasını sağlayarak en son sırada 3 sıra aralardan kestim. Yani bir ördüm bir kestim, bir ördüm bir kestim. Öyle düşünün. 3 sıra bunu yaptım. Sonra topladım. Çünkü bu bir erkek beresi olacağı için muhtemelen pompon olmayacak. Pompon olmayacağı için böyle şurası daha az toplasın istedim. Eğer hiç kesmeden burayı toplamaya kalkarsanız buranın bu katları daha fazla olacaktır. Pompon takacaksanız eğer bu bereye hiç problem değil. O zaman hemen şişten iğneye geçirerek toplayabilirsiniz. Şimdi diğerlerini de göstereyim size. Bu 7 aylık olan, 7 aylık bir bebek için hazırlandı. Bir kız bebek. Bu da anne için aynısı. Şöyle. Bunların ipliğini de aşağıya yazarım. Instagram sayfamda da yazıyor bunların ipliği, ilmeği, her şeyi. Instagram sayfama da gidip bakabilirsiniz. Bu iplikte de bu örnek çok güzel duruyor gerçekten. Mesela bunun üstünü hiç kesmedim. Direkt geçirdim ve topladım. Çünkü pompon burayı kapatıyor. Ama siz eğer buradaki katlar biraz daha az olsun isterseniz dediğim gibi bir örüp bir keserek, bir örüp bir keserek bunu yapabilirsiniz. 2-3 sıra yeterli bunun için. Bu da böyle. Bakın şurası tam birleşme yeri. Birleşme yeri bile çok çok belli olmuyor.
Bu şekilde. Anne, kızı ve baba kullanacaklar. Şimdi gelelim örneğe. Örnek 4 sıradan oluşuyor. Onu da anlatayım size. Şuradan şuraya kadar gördüğünüz bölüm, yani şu kadar bölüm 4 sıradan oluşuyor. Buradan buraya kadar yaptığınızda örneğin tekrar başına dönebiliyorsunuz. Bunların her biri 4'er sıradan oluşuyor. Çok zevkli örülen bir örnek. Tavsiye ederim, herkes bu düz renk iple de çok güzel oldu, yapabilir. Şimdi şöyle yine ikili 2'ye 2 lastik yaptım. 2 düz, 2 ters. Siz düz de başlayabilirsiniz ama biliyorsunuz örnekler biraz düz başlayınca kıvrılıyor. Ben başta ve sonda birer ilmek bıraktım. Biraz yavaş yapacağım çünkü yeni başlayanlar var ve yeni görmek isteyenler var, biliyorum. Hep yazıyorsunuz. O yüzden bilenlerden özür diliyorum biraz yavaş yaptığım için. Örgünün birinci sırasındayız. İlk ilmekleri ben hep boşalıyorum. Bir tane boşaldım. Bir tane düz yaptım. Bir tane düz yapıyormuş gibi yapıp ipliği iki kere içinden geçiriyorum. İki kere dolayıp içinden geçiriyorum. Düz örgüde bir kere dolayıp geçiriyorsunuz. İki düz. İki düzden sonra iki kere dolayıp ikisini bir geçiriyorsunuz. Sıra sonuna kadar böyle gidiyor. İki düz. İki kere doladım ve bıraktım. İki düz. İlk yapanlar belki başlarda biraz zorlanabilirler. Sonra elleri alışıyor. Hiç merak etmeyin. Alışacaktır. İki düz. Doladım, bıraktım. İki düz. Yine doladım ve bıraktım. İkinci sırada yine düz örgü öreceğiz. Doladıklarımızı boş bırakacağız. Doladıklarımızı boş bırakırken de ipliğimizi öne alacağız. İpliği arkaya aldım. Aradaki iki tane yine düz örgü örüyorum.
İpliğimi öne aldım. Hiç örmeden bırakıyorum. Üzerine atmıştım. 2 düz ördüm. İpliğimi öne aldım. Bu örgüde ipliği öne arkaya almanız gerekiyor. Çünkü o sararak iki kere yaptığımız ilmeği hiç örmeyeceğiz. Böyle iki düz ördüm. Bıraktım. Benim elim biraz sıkı. Siz daha geniş örüyorsanız daha kolay örersiniz. Bıraktım ve bunu da iki düz ördüm. Döndüm. Üçüncü sıraya geldik. Üçüncü sırada ipliği yine yürüteceğiz. Bakın gördüğünüz gibi bu yukarıdan böyle V gelenleri ve gelecek olanları hiç örmüyoruz. Bu sefer haroşa öreceğiz. Baştakini örmeden aldım. İpliği bu sefer arkaya aldım. Yine bunu örmeden alıyorum. Haroşa ördüm. Arkaya aldım. Haroşa ördüm. Arkaya aldım ipliği. Gördüğünüz gibi doladığımı hiç örmüyorum. Aradakiler düz ve haroşa olarak gidiyor sıralarda. Haroşa ördüm yine iki tane. Sonuncuyu da haroşa ördüm. Evet, dördüncü sıradayız. Bana en kolay gelen sıra bu. Çünkü ipliği arkaya öne hiç atmıyorsunuz. İlkini yine örmeden alıyorum. Hiç örmediğimi yine örmeden alıyorum ve diğer bütün ilmekleri haroşa örüyorum. İplik buradan buraya gidebilir.
Haroşa örüyorum. Atmaya o kadar alışmışım ki. Örmeden aldım. 2 tane haroşa ördüm. Örmeden aldım. 2 tane haroşa ördüm. Örmeden aldım. Bu sırada sonuna kadar böyle. Herkesin örme tekniği farklı. Bazıları ipliği sol taraftan getiriyorlar. Bazıları da benim gibi böyle örüyor. Bazıları da boyundan örüyor. Ama haroşo düz. Biliyorsunuz şiş örgüde hepsi aynı. Evet, 4 sıra oldu ve bir bölüm bitti. Şimdi ne yapacağız? Yine birinci sıra gibi yapacağız. Bunu düz öreceğiz. Ve bu örmeden ördüklerimizin içine yine 2 kere dolayıp çekeceğiz. Aradakileri yine düz örüyoruz. Aynı birinci sıra gibi. 2 kere doladım, bıraktım. 2 kere düz ördüm. 2 tane daha doğrusu. 2 düz. 2 tane düz ördüm. Yine içinden geçirip bıraktım. Yine birinci sıra gibi sıra sonuna kadar geldim. Böyle hiç örmediğiniz zaman, bıraktığınız zaman şu büyük V'ler oluşacak. İkinci sırada yine bir bölüm birlikte yapalım. İkinci sırada düz örüyorduk. Düz örerken ipimizi öne alıyorduk ve bu doladığımızı bırakıyorduk. Düz örüyorum.
İlk başta bu size biraz karışık gelebilecek, gelir. Yani her zaman oluyor bu. Bana da oluyor. Örgü ören herkese olur. Size önerim bir sayfaya yazmanız, bir kağıda, kağıt parçasına. Zaten birkaç sıra sonra alışacaksınız. Artık beyniniz onu göre göre, yapa yapa ezberleyecek. Ben bunu yapamam, bu çok zormuş diye sakın düşünmeyin. Çok da zevkli ilerleyen bir örnek. Düz yapıyorum. Bebek yelekleri olabilir. Dün bir takipçim Instagram'da sormuştu. Olur mu diye. Çok da güzel olur. Böyle bere olabilir. Düz renklerle de, renk geçişli ipliklerle de hepsiyle şahane düşen bir örnek. Kim bulduysa ellerine sağlık. Şimdi 3. sıradayız yine. Burada haroşa yapıyoruz. Ama yine ipliğimizi bu örmeden aldığımızı böyle bırakmak için ipliğimizi arkaya alıyoruz. Haroşa yapıyoruz. Bazılarımız örgüyü çok hızlı yapıyor, çok iyi biliyor. Biliyorum ama bazılarımız da yeni başlıyor ve bu gibi şeyleri onlar da örmek istiyorlar. Biz hızlı gösterdiğimiz zaman haklılar, yapamıyorlar. O yüzden mümkün olduğu kadar eğitici, öğretici videoları yavaş gösterirsek onlar da çok daha rahat anlayıp yapabilir bence. Haklılar yorumlarında yorum olarak yazıyorlar daha yavaş yapın diye. En sevdiğim sıraya geldik. <laughs> Dördüncü ve son sıra. Hepsini haroşa örüyoruz. Örmeden yaptığımızı yine örmeden alıyoruz. İpi bu sefer öne arkaya hiç götürüp getirmiyoruz. Çok rahat biten sorunsuz bir sıra bana göre. Bunu örmeden alıyorum.
Birazcık dikkat etmeniz lazım. Ben bu gri bereyi yaparken mesela bir sıra yanlış yapmışım. Yaptığım 16 tane V'yi söktüm. Yani 16 çarpı 4 olarak düşünün. Televizyon izleyerek yapabilirsiniz ama birazcık dikkat gerektiriyor. Bakın şöyle. Biraz ördükten sonra elinize alın bakın. Ben öyle yapıyorum. Onda nasıl yapmışım bilmiyorum. Çok yapmışım. Mesela benimkinde tam şurada bir çizgi vardı. Tam şu sırada, şurada. Böyle olmaması gereken bu normal çizgilerin dışında daha büyük bir açıklık vardı. Hepsini söktüm tabii. İşte böyle, bu kadar. Bir de size bir önerim daha var. Bunların düzgün olabilmesi için kaç numara şiş kullanıyorsanız, benim burada kullandığım 4,5. Kaç numara şiş kullanıyorsanız ilmekleri attığınızda ne çok sıkı olsun ne de çok bol olsun. Yani şişin boyu kadar, şişin eni kadar olsun. Bazı örnek çünkü yapıldığında bunu çok bol bırakırsanız, mesela şunu sıktınız, bunu bol bıraktınız, o zaman çok düzgün durmuyor. Aklıma gelen püf noktaları bunlar. Bu iplikle de çok güzel oldu. Rengi de şahane bence. Yapacak olan herkese kolay gelsin.